Dün gece geldik. Gece çok fazla çekim yapamadık ama dün bir şey yaptık ve çok hoşumuza gitti. Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, burada işte Orta Çağ zamanında gece bekçileri varmış. Onlar işte herhangi bir e, düşman e, ne derler e, saldırısı işte ya da şehirde herhangi bir e, tehlike vesaire varsa e, halkı uyarıyorlar.
Saldırısında.
E, işte bir sürü böyle gece bekçisi varmış. Tabii o e, sistem artık bitmiş ama e, hoşluk olsun diye böyle bir e, Night Watch denen turlar var.
Now, when you look over there, you see a huge building, and the church is right by. So that was a monastery in the old days. Now it's the Torture Museum. Inside you can learn a lot about the good old days.
Tur Marktplatz'tan başlıyor. Her gün saat sekizde İngilizce tur var. Bu arada kaçırma şansınız yok çünkü bayağı popüler yani. Kişi başı dokuz euro verdik. Bayağı keyifliydi. Bir saat kadar sürdü. Buraya gelirseniz yapmanızı tavsiye ederim. Buraya şu an mutlu bir Zeynep bırakıyoruz. Çünkü uzun zamandır görmek istediğim Rothenburg'un bu çok meşhur yerine gelebildik sonunda. Fakat ufak bir fotoğraf mücadelesi yaşadık sabah sabah. Meğer herkes <laughs> buraya gelmek istiyormuş. Ve bayağı da erken geldik. Yani eğer fotoğraf merakınız varsa buraya olabildiğince erken gelin. Yani günün aydınlanmasıyla beraber.
Akşam yaptığımız tur sırasında öğrendiğimiz bir bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Bu e, ahşap evlerin olayı şuymuş. Ahşap, <laughs> evet fakirlik.
Fakirlik.
Ahşap pahalı olduğu için e, aralara bizim bildiğimiz kerpiç benzeri bir malzeme doldurulmuş. E, böylece yani tamamen <laughs> ucuzlatmaya çalışılmış. Tabii bunu da çok dekoratif bir şekilde yapmışlar ama yani hani hiç bizim aklımıza gelmemişti böyle bir şey olacağı. Onun kerpiç olduğunu bilmiyorduk bu arada.
Yani bizim bizim köydeki evler de bu şekilde ama
<laughs> Ama hiç öyle değildi. Burası özgür bir şehirmiş Kutsal Roma İmparatorluğu döneminde. O yüzden şehrin savunmasına ciddi önem veriliyormuş. Yani her an bir atak olabilir diye. Şehrin etrafı duvarlarla ve gözcü kuleleriyle çevrili. Hatta bu duvarlar o kadar iyi korunmuş ki şu an hala üzerinde gezilebiliyor. Bizim bugün yapacağımız şeylerden bir tanesi bu. Hem de çok güzel bir şehir manzarası oluyormuş. Ya şu sokağın <laughs> güzelliği, Onur göster lütfen. Çıldıracağım. Şu tabelalar mesela beni...
kerpiç kerpiç dedik, kerpiçi de gösterelim.
Aa, kerpiçi de göster.
Bu arada şu an burada pazar kurulmaya başlandı. Ben burayı acayip sevdim. Kesinlikle tekrar gelmek istiyorum. Hani burası ne kadar sürede gezilir? Bence yarım gün aslında yeterli. Ama akşamı da çok güzel. O yüzden bir gece burada kalın derim. Zaten şöyle bir şey varmış. Buraya gelen turistlerin çoğu burada kalmıyormuş. Ee, bu beni biraz üzdü.
Alın verin, ekonomiye can verin.
Evet, alın verin, ekonomiye can verin. Ee, o yüzden biz kaldık burada. Ee, iyi ki de kalmışız. Gecesini de görebildik. Videoyu kapatıyordum az kalsın.
Hadi gel.
Dinkelsbühl'de görüşürüz o zaman. Şunlar ne ağacıymış ya? Elma mı onlar?
Hangileri? Şu yakındakileri mi diyorsun?
Şunlar elma. Hmm, yok, bir sürü elma var üstünde.
Evet, görüyorum.
Heyecanlı. Kanı kaynıyor. Orada da bir tanesi izliyor. Dinkelsbühl'e geldik. Burası da yine Rothenburg gibi bir orta çağ şehri. Hatta ben internette araştırırken bayağı benzediğini <laughs> fark ettim. otuz yıl savaşları sırasında epey zarar görmüş şehir. Ama sonradan toparlamış. Şimdi birkaç tane görülecek yeri var. Onları beraber gezeceğiz. Bu arada şunu fark ettim. Şurada bir park var. Ve park da buranın evleri gibi şeyi, tasarımı. <laughs> Evet.
Park mıymış o?
Aa, çok acayip. Değil mi?
Çocukları çekirdekten yetiştiriyorlar.
Yemin ediyorum gına geldi. on beş dakikada bir çan çalıyor. Hatta galiba saat başlarında daha da uzun çalıyor.
Şu an çaldığı gibi.
Ee, evet, şu an saat on iki. Ee, bu da şeymiş, çanın aslında olayı. E, şimdi şehir duvarlarla çevrili olduğu için işte gün içerisinde insanlar duvarların, yani şehrin dışına çıkıyorlarmış. Ee, belirli bir saatten sonra şehrin ana kapıları kapanıyor. Ee, ve insanlara artık dönün, şehre dönün mesajını vermek için bu çanlar çalıyormuş. Ama yani şu an niye on beş dakikada bir çalıyor onu bilmiyorum açıkçası, ama asıl görevi bu çanların buymuş. Şurada sincap gördüm. Onur. Sincap var, geçti gitti. Şu şey, şuraya girdi.
Gittiler mi? Yetişemedik. Neyse o zaman biz, biz de şehre girelim artık.
Şansımıza da hava müthiş bugün.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Şimdi buradan e, Old Town'a doğru gitmiyor muyuz?
Ya Weinmarkt.
Ha, önce Weinmarkt'a gideceğiz. Weinmarkt'ta bu bildiğimiz klasik hani Alman tipi evlerin e, sıra sıra olduğu e, ana caddelerden bir tanesi. Oraya gideceğiz. otuz yıl savaşlarında şehri çocukların kurtardığı düşünülüyor. E, o yüzden burada on günlük bir e, festival yapılıyor ve işte e, böyle şey ne derler, o dönemin kostümlerini giyiyor insanlar.
Yani şehir tatlı ama bence hala Rothenburg daha güzel benim için. Yani eğer romantik yoldan bahsediyorsak orası daha romantik bir şehir. Ee, ama benziyor bence şey olarak, tarz olarak. Romantik yol üzerindeki bence şehirler zaten herhalde bu anlamda birbirlerine benziyorlar ama Rothenburg daha böyle korunmuş, daha güzel. Bir de burada sürekli bir yol çalışması, ben yol çalışması diyorum. Her yerde bir çalışma var. Böyle binalarda renovasyon çalışması falan. Belki onun da biraz etkisi olmuş olabilir. Böyle birkaç saat gelip burada hani işte Weinmarkt'ı görüp işte ara sokaklarda gezip yolunuza devam edebilirsiniz. Bence güzel bir durak yani o anlamda.